Kendi güncellemelerini internet kendisinin yapması.
Baba biraz sesini Olur.
Şöyle bir örnek de verebilirim size.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar GTA fanları belki vardır bizi izleyenler. GTA'nın hayranları için biraz üzücü bir haberim var. Şimdi tabii GTA hakkında en büyük, yani bizim düşündüğümüz en büyük şey şudur. Hani nasıl desem. GTA 6 ne zaman çıkacak? Hani bunu neredeyse herkes düşünür. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim. Yalan, iftira atıyorsun demeyin. Çünkü arkadaşlar bunu daha demin haberlerde gördük. Babam söyledi. Televizyonda gördük. Evet arkadaşlar, Rockstar Games GTA 6'nın ne zaman çıkacağını açıkladı. Ama arkadaşlar birazdan şimdi GTA 6'nın ne zaman çıkacağını söyleyeceğim. Ama evet, üzücü bir haber. Arkadaşlar GTA 6, bakın arkadaşlar, GTA 6 2020, bakın 2020 ne zaman diyeceğim şimdi. 2025'te çıkıyor arkadaşlar. Evet, 2025'te GTA 6 çıkacak. Ve ben bunu duyunca o kadar şaşırdım ki. Arkadaşlar bakın, GTA 5 2013'te çıktı. Hani GTA 4 bile 2008'de çıktı yani. GTA 5 ile GTA 4 arası bile yani baktığımızda, bakın arkadaşlar, baktığımızda 5-4 yıl falan var. Fakat arkadaşlar uzun zamandır GTA 6 çıkmıyordu ve bazıları diyordu ki hani daha GTA 5 yeni çıktığında 2016'da falan çıkar, 2021'de çıkar diyenler vardı. Ama arkadaşlar evet, Rockstar Games sonunda çıkacağı tarihi açıkladı ve o tarihte 2025'miş arkadaşlar. Ve bu bayağı uzun bir süre arkadaşlar. Şu an hani neredeyse diyelim biz ki 2022'yi neredeyse bitireceğiz artık arkadaşlar. Çünkü hani Ekim 2022'deyiz şu an. Neredeyse 2022'yi bitireceğiz. 2023'e geçtik desek 2-3 yıl var arkadaşlar yani. GTA 6'ya biz 2-3 yıl boyunca teoriler yapmaya devam edeceğiz. Herhalde arkadaşlar o sürede de artık GTA 6 için bir tane fragman çıkar yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük söyleyeceğim bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.